Herkese esenlikler. Bu videoda sizler için Amin Maalouf'un Işık Bahçeleri romanını incelemeye çalışacağım. Işık Bahçeleri, tarihi roman türünde bir kitaptır. Tarihi roman yazmak aslında kolay bir iş değildir. Yazmak istediğiniz konuda tarihi bilgi ile kurmacayı doğru bir dengede yakalayamazsanız ortaya tarihsel anlamda değersiz veya romansal anlamda bir çöplük çıkarabilirsiniz. Amin Maalouf işinin ustası bir tarihi roman yazarı olduğunu Işık Bahçeleri'nde de göstermiş. Romanı okurken adeta bir zaman makinasına biniyorsunuz ve 3. yüzyılda Güney Mezopotamya'da çeşitli halkların, kültürlerin ve dinlerin kaynaştığı bir ortama ışınlanıyorsunuz. O dönem Partların hükümranlığındaki İran ve Mezopotamya'da tüm dinlere ve inançlara hoşgörülü bir ortam buluyorsunuz. Başkent Stesifon, aşağı yukarı bugünkü Bağdat yakınlarında bir kent ve o zamanların en kalabalık ve en zengin dünya kentlerinden biri. Kalabalık sokaklarıyla ticaretin ve ibadetin bol ve çeşitli olduğu bir yer. Adeta gözünüzün önünde sahne canlanıyor. Önce romanın esas kahramanı Mani'nin babasıyla yani Patik ile tanışıyoruz. Ve ileride doğacak oğlu Mani'nin tüm hayatını kökten etkileyecek seçimleriyle karşılaşıyoruz. İnsanların özgürlüklerinin ve değerinin az, tanrıların ve dini buyruklarının yetki ve değerlerinin çok yüksek olduğu, geniş olduğu bir dönemi iliklerimize kadar hissediyoruz. Maalouf'un kurmacası o kadar doğal ve o kadar sahici geliyor ki, Güney Mezopotamya Sabiilerinin bir kolu olarak bilinen El Kazailerin içinden doğmuş büyümüş Mani'nin bunları yaşamış olabileceği insana uçuk bir fikir olarak gelmiyor. Çünkü Mandeanlar olarak da bilinen Güney Mezopotamya Sabiileri bedeni adeta bir binek hayvanı ve ruhu ise onun sürücüsü kabul eden, dolayısıyla bedenin arzularına ve dünya hayatının insanı mutlu eden taraflarına karşı sert bir mücadele yürüten, yani bu şekilde temizlenmeye, arınmaya önem veren, halen bugün bile çeşitli kalıntı toplulukları var olan etnik bir din. Sonuçta kahramanımız Mani travmatik bir çocukluk yaşamak zorunda kalıyor. Ergenlik çağına girdiği dönemden itibaren ise romanda Mani'nin yolculuğu da diyebileceğimiz set kurulmaya başlıyor. Mani ilk defa göksel ikiziyle bu ergenlik döneminde konuşmaya başlıyor. Bunu Maalouf'un kurmacası sanabilirsiniz ama Mani'nin daha sonraları kurduğu dinden günümüze kalan belge ve bilgilerde de bu var. Açıkça söylemek gerekirse eğer Mani bir metafor amacıyla bunu söylememişse Biraz şizofrenik bir durum var gibi görünüyor. Ama Mandeanların teolojisini ve kozmogonisini biraz biliyorsanız bu şizofrenik durum bir tür açıklamada kazanıyor. Maalouf bu arada başka bir boyuta da dikkat çekiyor. Mani'nin ergenlikle birlikte psikesinde açılan yeni duygulanımların bilincinde yaratmış olabileceği değişimlerin baskısının sonucu olarak bu içsel konuşmanın bir tür göksel ikizle konuşmaya şeklinde yaşanmış olabileceğini de işaretini veriyor. Mandeizm, Sabiilik veya Güney Mezopotamya Sabiiliğinin bir kolu olarak El Kazailik açısından bakacak olursak da Mani'nin ışık tanrısıyla ilk teması diyebiliriz buna. Mani ve Mani'nin içinde yetişmiş olduğu kültür, varlık alemini ışık ve karanlık olarak ikiye bölen dualist, ışık tanrısının iyi, doğru, güzel, faydalı olan şeyleri yarattığı, karanlık tanrısının ise kötü, yanlış, çirkin ve zararlı olan şeyleri yarattığı, iki tanrının mücadele ettiği bir varoluş düzenine inanıyor. Madde ve maddi olan zevkler, buna beden de dahil, karanlık tanrısının eseri olarak görülüyor. İnsan ruhu ve insan bilinci ise karanlık tarafından yutulmuş ışık tanrısından gelen parçacıklar gibi algılanıyor. İnsan bedeninin zevklerinden uzaklaşıp bilgelik ve erdem kazanmaya çalıştıkça kişi öldükten sonra bir ışık olan ruhunun ışık tanrısının yanına gideceğine ve ışık bahçelerinde sonsuza kadar mutlulukla yaşayacağına inanılıyor. Tersi durumda maddenin hakimiyetinden ruhunu kurtaramayanlar bu kurtuluşu kazanana kadar tekrar tekrar bu dünyada yeniden doğarak acı çekmeye devam ederler. O halde Mani kendi içsel sesiyle yaptığı diyalogları göksel ikiziyle konuşmak olarak sunarken belki bir teşbih yapmış da olabilir. Ya da çok canlı olan hayal gücü, bu arada Mani'nin resme yeteneğinin olağanüstü olduğunu da belirtmemiz gerekir. İşte bu çok canlı olan hayal gücü bu içsel konuşmalarını ona çeşitli oyunlarla bu şekilde yaşatmış da olabilir. Biz romana dönecek olursak, Mani 12-13 yaşlarından itibaren göksel ikizinin yol göstericiliğinde bir yaşam sürmeye başlıyor. Bu içsel ses 24 yaşından sonra dini topluluğunu yani El Kazaileri bırakmasını, yeryüzünde gezerek ışık bahçelerine insanlara ulaştıracak erdemli yolu onlara öğretmesini tavsiye ediyor ya da böyle yönlendiriyor. Ayrıca Mani'nin dini görüşlerinde bir reform da oluşmuş gibi görünmekte. O artık kendisine bütün dinlerin iyi, doğru, güzel yanlarını kucaklayan, Hiçbir tanrı veya inanç modeline düşman kesilmeyen, her dinde, her tanrıda iyi ve güzel olan yanları, yönleri birlikte harmanlayan bir üst bilgelik yolunun peygamberi olmayı model olarak seçiyor. Yani şimdi etnik bir dinden çıkıp evrensel bir din kurmaya çalışıyor. Tabii yaşadığı ortam Zerdüştlük, vaftizci Yahudilik kültleri, Hristiyanlık ve Budizm gibi dinlerin birlikte etkileştiği bir ortam. Mani de bunları bir araya getiren bir dini vizyon ortaya koymaya çalışıyor. Bu nokta önemlidir. Şöyle ki Partlar artık siyaset sahnesinde yoktur Mani yola çıktığında. Sasani Hanedanı yönetimdedir. Sasani İmparatorluğu batıya ve doğuya doğru büyümek azmindedir. Yani yeni de tahta geçmişlerdir. Mani doğduktan 4 yıl sonra Sasani hükümranlığı kuruluyor. Ama Sasani büyüdükçe farklı inançlardan pek çok halkı bünyesine katmalıdır. Zaten Mani ortaya çıktığında bile değişik dinleri olan pek çok halk Sasani tebaası durumundadır. Bu konjonktürde Mani'nin bütün dinleri barışçıl bir şekilde kardeşçe kucaklaştırma düşüncesi Sasani Hanedanı tarafından da kullanışlı bir araç olarak teşhis edilmiş olmalıdır. Buna şaşmamak gerekir. Hem böylece Sasani İmparatorluğu'nda Zerdüşt rahiplerinin hanedan üzerindeki etkisi de biraz olsun kırılıma uğratılabilecektir. Mani, Sasanilerin ikinci şahı olan birinci Şahpur'un himaye ve desteğini bu ortamda alır. Dini görüşlerini imparatorluk sınırları içinde yaymak için uygun fırsatı bulur. Zaten tarihte dikkat ederseniz hiçbir din yoktur ki siyasal olmasın. Yani siyasal bir amaç uğrunda kullanılmasın. Siyasal bir destek olmadan yayılsın veya siyasal bir destek olmadan ayakta kalabilsin. Din ve siyasallık birbirinden ayrılamaz. Şahpur ve oğlu Hürmüz Mani'ye himaye ve koruma sağlıyorlar. Ama ondan sonra Zerdüşt rahipler yine ipleri yönetimde tekrar eline alıyor ve Mani ve yoldaşları için sonun başlangıcı da bu oluyor. Buraya kadar anlattıklarımda kurmaca değil, tarihi gerçekler. Ama romanda, hikaye içinde bunlar öyle güzel yediriliyor ki adeta kurmaca bir evrenin güzelliği gibi duruyor. Maalouf yarattığı mekanlar ve sahnelerle Mani'nin görüşlerini anlatırken veya Mani kendisini savunurken kurguladığı diyaloglar ve tartışmalar okurun Mani ile duygudaşlık hissetmesini sağlıyor. Yani dramatik unsuru ilham verici, coşkulu ve etkileyici bir anlatıma bürüyerek vermeyi başarıyor Amin Maalouf. Sonuçta barışçıl, insancıl, yoksulluğu öven, veganlık taraftarı, sanatı ve bilgeliği her şeyin önüne koyan, Din, dil, ırk ve sınıf ayrımcılığına karşı cinsel ve bedensel hazların değil, ruhu zenginleştiren güzelliklerin peşinde olan bir dinin çok da fazla ayakta kalma şansı olamaz diye düşünüyorsunuzdur. Ama senkretik, yani uyumlanabilme yapısı gereği Maniheizm veya Manikeizm, Mani'nin kurmuş olduğu din bu şekilde adlandırılıyor. Aslında bu yaşayan Mani demek anlamına geliyor. Hem Uzak Doğu'da hem Batı'da Sasanilerden sonra pek çok başka inançların arasına sızmayı başararak dinler tarihini etkilemeyi sürdürüyor. Yani Mani'nin ölmesiyle birlikte dini yok olup gitmiyor. Mani'nin kısa ve hazin yaşamı ile birlikte her şey son bulmuyor. Yaşayan Mani dünyaya hala ışık saçmaya devam ediyor. Ama roman Mani'nin kıyametten sonra ışık tanrısına kavuşacağı güne kadar ışık bahçelerine gidecek ruhlara rehberlik etmek için uyduğumuz ayda ikamet etmek üzere bedenini terk ettiği yerde bitiyor. Bence hem tarihi romanlara hem de dinler tarihine meraklı olan kişilerin okumasında fayda gördüğüm bir kitap. Dinlediğiniz için de teşekkür ederim.